<laughs> Bu çok eğlenceli. Evet Leo, yeni top havuzuna bayıldım. Oy. <laughs> Oy. <laughs>
Leo, Lifty, ben yılbaşı ağacı almaya gideceğim. Siz de benimle gelmek ister misiniz?
Evet baba. Hadi gel Lifty. Oy, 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 oy.
İşte geldik.
Oo, baba, bunu alalım mı?
Hayır oğlum, bu çam ağacı değil.
Ha, işte çam ağacı. Bunu alalım. <laughs> Hayır Lifty, bu ağaç ancak Lego oyuncakları için olur. <laughs> Vay! Baba baba, bu çam ağacı çok güzel.
Hmm? <laughs> Çocuklar, bu çam ağacı çok büyük.
Oo, baba baba, bence bu çam ağacı tam bize göre.
Oo evet, bu ağaç tam bize göre. Lifty, onu kasama yükle.
Tamam. Tamamdır, gidebiliriz.
Çocuklar, hadi siz de gidip süsleri getirin.
İşte geldik. Oy. Oy. Oo, dondurma. Bayılırım. <laughs> Sıra bende. Oy. <laughs> Sanırım Noel Baba çizmesini kaybetmiş. <laughs>
Evet, şimdi de zincirimizi takalım.
Hoppa. Hadi Lifty, üstüme çık. Geliyorum. Uy. Ay, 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 ay. İşte oldu. Hoppa. <laughs> Oo, çok güzel olmuş.
Vay.
<laughs> Arkadaşlar, siz de yılbaşı ağacınızı süslediniz mi? <laughs> Görüşürüz. Hoşçakalın. Evet. Bu yolu da böyle koysak. Bu da trafik lambası. Yakıt istasyonu da burada. Tamamdır. Yeni yarış parkurumuz hazır. Acaba Leo nerede kaldı? Arabaları o getirecekti. Lifty! Ve işte arabalar da geldi. Ay. Başka bir şey daha getirdim Lifty. Ha? Bu kutunun içinde ne var Leo? Bil bakalım Lifty. Ne yaklaşıyor? Ne mi yaklaşıyor? Uçak yok. Kamyon da yok. Ne yaklaşıyor Leo? <laughs> Yeni yıl yaklaşıyor Lifty.
<laughs> Bu senin. Ha? Tabii ya, haklısın. Bu yüzden bu çam ağacımızı süsleyebileceğimiz süsler getirdim Lifty. Hadi süsleyelim. Çam ağacı süslemeye bayılırım. Bakalım nelerimiz varmış. <laughs> Burada rengarenk parıl parıl süsler var. Ben bunları takacağım. İşte oldu. Sıra bende. Ben de bu yıldızları takacağım. Bak burada bu küçük toplar da var. Şimdiden çok güzel oldu. <laughs> Bu Noel Baba'yı geçen sene kendim yapmıştım. Onu da buraya asalım. Ve son olarak da bu yıldızı takalım. İşte bizim yılbaşı ağacımız hazır. Sanki bir şey eksik. Bir şey eksik ama ne? Neden? Bence her şey var. Yıldızı bile taktık işte. Ama yılbaşı ağaçları ışıl ışıl olur. Tamam işte Leo. Bizimki de ışıl ışıl zaten. Ama ışıklar kapanınca. Haklısın. Geliyorum hemen. <laughs> İşte getirdim. Bu ışıklı telle her şey tamam olacak. Tamamdır. Hadi yaksana ışıkları. Tamam. Vay. Ağacımız ışıl ışıl oldu. Evet.
Bir de karanlıkta bakalım. <laughs> Harika oldu. Kesinlikle ışıl ışıl. Hadi yeni parkurumuzda arabalarımızı yarıştıralım. Tamam. <laughs> Jeep benim. Bu araba da benim. O zaman yarış başlasın. <laughs> Hepinize sağlık ve mutluluk dolu bir yıl dileriz. Yeni yılınız kutlu olsun.